Değerli hayvansever dostlar, yaşam hakkı savunucuları, biz bugün Akçakoca Belediye'mizi Kurtsuyu'nda yapılacak toplama alanı için ziyaret ettik. Çünkü biz Kurtsuyu'ndaki toplama alanını istemiyoruz. Deniyor ki oraya 15.000 kadar köpek toplanacak. 400 köpeğe bakamayanların bırakın 15.000'i, 1000 köpeğe bile bakmalarının mümkün olmadığını biliyoruz zaten. Bu bizim en önemli sorunumuz. Yani burada belediye başkanlarının çok iyi olması bir şey ifade etmiyor. Çünkü yeterli imkanlar olmayınca, orada çalışanların eline emanet edilince biz neler yaşayabileceğimizi gördük ve Kurtsuyu'ndan aç, bilaç, hasta hayvanları çıkarttığımız oldu. Üzgünüz yani Faruk Bey bu konuda çok duyarlı ama 15.000 köpeğe bakmaları mümkün değil. Yani bunun bir gerçekliği yok. Bunun çözümü de bu değil. O sorunun öncelikle çözülmesi lazım. Akçakoca ilçemiz 25.000 nüfusun üzerinde. O yüzden Akçakoca'da biz bir toplama alanı demeyeceğim çünkü toplama alanı şeyi bile çok ürkütücü. Bana aktivist kampını hatırlatıyor. Çünkü toplama alanına götürdüğünüzü yenileri geldiği zaman bir şekilde yok etmek zorundasınız. Yani bunun başka bir seçeneği yok açıkçası. O yüzden biz gerçek bir bakım evi içinde işte ciddi bir şekilde durabilecekleri alanların olduğu, yaşam alanlarının olduğu, kulübelerin olduğu, iyi tedavi edilebildiği ve gönüllülerin, bu çok önemli, gönüllülerin girebildiği bir yer istiyoruz. Gönüllülerin giremediği 5 yıldızlı barınak bile olsa orası ölüm kampıdır. Çünkü öldürmeyen, iyi bakan gönüllüleri yasak koymaz. Bizim derdimiz yasaklar. O yüzden Kurtsuyu barınağını istemiyoruz ve sevgili sponsorumuz, Akçakoca'nın hayvanları için umudu olan tek insan Burhan Bey, size seslenmek istiyoruz. Lütfen bizi yalnız bırakmayın. Lütfen bu projenin gerçekleşmesi için, bir an önce gerçekleşmesi için, önümüzdeki kışa kadar gerçekleşmesi için bir an önce bu projeyi tamamlayın ve biz Kurtsuyu'ndan ayrılalım. Onlar için de ayrıca mücadele edeceğiz ama biz Akçakoca'mızın köpeklerini Kurtsuyu'na göndermek istemiyoruz. Ayrıca bu da İçişleri Bakanlığı'na ve Tarım Orman Bakanlığı'na bir sözümüz var. Yasada 7527 sayılı yasada bile toplayın diye bir şey yok. Toplamak için önce bakım evinin olması gerekiyor ve bakım evlerinin şartları da belli. Yani özel olarak tanımlanmış işte padoklar kaç metrekare olacak, hayvanlar nasıl konacak hepsi tamamlanmış. Öyle 3-5 konteyner ormanlık alanlara 5-6 kulübe koyarak barınak olmaz. Yasal olarak da barınak statüsü taşımaz. O yüzden bu toplama alanları fantazisinden de vazgeçiniz, lütfen vazgeçiniz. Ve Türkiye'nin adını köpek katili ülke olarak duyurmayınız. Lütfen. Biz zaten agresif olanları, özellikle Akçakoca'da agresif olanları zaten biz bir şekilde topluyorduk, şey yapıyorduk. Biz burada barış içerisindeyiz hayvanlarla. Niye bizim toplumsal barışımızı bozuyorsunuz? Lütfen hayvanlardan elinizi çekin. Görüşmek üzere.